Bu eğitim videomuzda Windows'ta görsel dosyaları Photoshop'la açmayı göstereceğim. Bunun için sizlere göstermek için 4 farklı uzantıda görsel dosya seçtim. JPG, PNG, PSD ve TIFF uzantıları. Sizde bu uzantılar görünmüyorsa düzenleye tıklayıp klasör ve arama seçeneklerinden görünüme gelin. Daha sonra bilinen dosya türleri için uzantıları gizle butonuna tıklıysa buradaki işareti kaldırıp tamama tıklayın ve sizde de bu uzantılar görünecektir. Uzantıları görmemiz bizlere Photoshop'ta uygulamalar yaparken rahatlık sağlayacaktır. Daha kolay bir şekilde işlemlerimizi yapabiliriz ya da ne yapacağımıza karar verebiliriz uzantılara göre. İlerleyen seviyelerde bunların rahatlığını fark edeceksiniz. Bu dosyaları Photoshop'ta açarken nasıl yollar izleyebiliriz? Öncelikle görsel dosyayı Photoshop kısa yolunun üzerine bıraktığımızda Photoshop'la açılacaktır. Ve dikkat ederseniz dördünü de tutsam Adobe Photoshop CC ile birlikte aç yazısı çıkar. Mavi bir artının yanında. Bu dört tane dosyayı ben tutup sürükledim. Photoshop kısa yolunun üzerine attım ve Photoshop'ta bu dördünü farklı sekmelerde benim karşıma çıkardı. Bu şekilde açma birinci yöntemimizdi. Diğer bir yöntem, eğer PSD zaten Photoshop'la açılacak, çift tık yaparak bunu Photoshop'la açabiliriz. Eğer diğer dosyalar çift tıkla Photoshop'ta açılmıyorsa Windows fotoğraf görüntüleyicisi veya sizin varsayılan fotoğraf görüntüleyicinizde açılıyorsa bunu değiştirmek isterseniz sağ tık birlikte aç Photoshop CC ile aç tuşuna tıklayarak, butonuna tıklayarak Photoshop'la açabilirsiniz. Eğer sağ tıkladığınızda birlikte açta Photoshop CC'yi görmüyorsanız varsayılan programı seçe tıklayın. Burada diğer programlar der. Gelip Photoshop'u bulursunuz burada. Ona tıklar ve eğer sürekli bu uzantıdaki dosyaların Photoshop'ta açılmasını istiyorsanız şuradaki işarete tıklı bırakır tamama basarsınız. İstemiyorsanız buradaki işareti kaldırır tamama tıklarsınız ve o dosya artık birlikte açtan Photoshop CC tıklayarak açılabilir. Diğer bir yöntem, Photoshop'u açarız. Dosyaya tıklar, aç tuşuna basarız. Gelen alandan ben de masa üstünde görsel dosyalar klasörü seçili. Görsel dosyamızı seçeriz ve açar. Yine aynı şekilde burada çoklu bir seçme yapılabilir. Geliriz, dördünü seçeriz, aça tıklarız. Farklı sekmelerde yine karşımıza Photoshop görsellerimizi çıkarır. Bu eğitim videomuz bu kadardı. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere.